Abi Kırıklı'nın Mustafa Şentürk'ün
Mustafa Şentürk'ten, bizim meşhur Kırıklı'mızdan 50 YTL. O gelemedi mi? Selamı da varmış arkadaşlar herkese.
Benim. Bu da abimin.
Kemal Akyıldız'dan, Ali amcanın oğlu, Ali Akyıldız'ın oğlu Kemal Bey'den 50 YTL.
Bu da abimin Yusuf.
Ali Akyıldız'ın büyük oğlu Yusuf amcadan, Yusuf Akyıldız'dan 100 YTL. Alkışlıyoruz efendim Yusuf amca. İsmail Kara, Sarıboyalı'nın İsmail dayıdan, Hacı dayıdan 50 YTL. Hakkı Kara'dan 20 YTL. Ömer Uslu'dan 50 YTL. Fatih Erdoğan'dan 50 YTL. Ha bu bizim Fatih, Fatih Teknik. Çankırı'da buzdolabı tamircisi. Duymayanlar duysun. Bu yakışıklı bizim buradaki her işimizi görür. Vallahi Selim dayı, kör Allah'a nasıl bakarsa Allah da köre öyle bakarmış. Şimdi sen bana dün çay ısmarladın. Onun için nedirsen onu diyeyim. Sınır yok. Bu kimindi? Erdoğan Çetin'den 50 YTL. Süleyman Keskin'den 20 YTL. Dur abi. Zeyveli Ali Akyıldız, Değirmenci'nin damadından 50 YTL. Değirmenci Mesut'tan, Mesut Uçan'dan 200 YTL. Alkışlıyoruz efendim Mesut Uçan'ı. Salim Erdoğan'dan, Salim Çavuş'tan yeni kahveci 50 YTL. Alkışlıyoruz efendim Çavuş Bey'i. Yusuf Karahan'dan 50 YTL. Koroğlan'ın kızı Halime Erdoğan'dan 5 YTL. O da harçlığını getirmiş. Babası neyse kızı da o olur. Öyle diyor atalar. Rahmetli Halime Ardıç. Bu bizim Geçi'nin Halime abla değil. Anca öyle tanınır. Allah rahmet eylesin. Onun çocuklarından 50 YTL. Alkışlıyoruz efendim. Recep Salih Karahan adlı bir yakışıklıdan 5 YTL. Alkışlıyoruz efendim yakışıklıyı. Mustafa Türkoğlu. Anlamıyorlar abi. Bıtaday'dan diyelim. Herkes anlasın. Bıtaday'dan 100 YTL. Alkışlıyoruz efendim. Bakın iyi tarafı şu. Ben Çankırı'da zabıtayım. 7 sene oldu. 10 senede burada çalıştım. Yaklaşık 15 senedir köyde ve Çankırı'da. Mustafa abiyle geçen sene karşılaştık. Ben elini öptüm. Dedi ki yeğenim yabancı değilsin ama bilmiyor. Beni tanımıyorsa köyde kimseyi zor tanır. Bak bu şekilde Mustafa abiyi bizlerinden tanışıyor, biz ondan tanışıyoruz. Onun için lütfen alkışlayın. Bu yardımlarınızı da artırarak devam ettirin. Doğru mu Mustafa abi? Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Bizleri mutlu ediyorsunuz.
Ali Satılmış, Gölücür dayının oğlu Ali abiden 50 YTL. Nezaket abladan bir para geldiydi bize, az geldi demiş, 50 daha göndermiş. Sağ olsun var olsun Nezaket abla. Mustafa Çetin'in oğlu Burak Çetin. 10 YTL. Alkışlıyoruz efendim Burak'ı. Harçlığını veriyorlar.
Benim oğlum 50 attı, ben onu geçmem lazım. 50 euro.
Şimdi bizim Hacı dayı diyor ki, Mustafa Doğan dayı, benim oğlan 50 atıyorsa ben 100 atarım diyor. Babasıyım diyor. Adam haklı. O Türk parası attı, ben 50 euro atıyorum diyor. Alkışlıyoruz Hacı dayı. Ahmet Topal'dan, Ahmet abiden karabiber diyelim. Ahmet abi, Ahmet Topal 3-4 tane var. 50 YTL. Zeyveli Sucu dayının, rahmetlinin damadı, büyükler bilirler. Köy hizmetlerinde çalışan Zeki abiden 20 YTL. Alkışlıyoruz efendim Zeki Bey. Feyzullah Erdoğan'dan da aynı şekilde 20 YTL. Mustafa Ünver dayıdan 50 YTL. Alkışlıyoruz efendim. Yunus Ünlü'den 20 YTL. Eylül Ünver'den 20 YTL. İstanbul'dan Yusuf Ünver, rahmetli Şibi dayı diyelim. Onun çocuklarından 25 YTL göndermişler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Doğan Çetin'den 50 YTL. Davulcu arkadaşlar meydandaki yerlerini alsınlar. Rahmetli İbrahim Ünver'den Bilal Ağa diyor ki babamın adı okunmadı, onun için de 20 YTL. Alkışlıyoruz efendim. Fazlı Demirci dayıdan, Pehlivan dayıdan 50 YTL. Münir Aktaş dayı işi sebebiyle aramızdan ayrılıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi değerli komşular, Münir dayı bizim Çankırı'da dernekle ilgili her türlü işimizi önceki derneklerden bu tarafa gören birisi. Kuvvetlice bir alkışlayalım Hacı dayıyı. O da bizim hizmetimizi biraz daha hızlandırarak yapsın.
Çok teşekkür ederim.
Efendim? Anlamadım abi. Ben yaptım ya abi. Kerim abi bizden hep alıyor Feyzullah. Yine de nedirse onu ben vereyim. Başım gözüm üstüne. Değerli komşularımız, bizlere yapmış olduğumuz Osman Çetin dayıdan 75 YTL. Şimdi bu gelen olursa biz bunu ara ara söyleriz. Ola ki bugün vermedi, yarın verdi. Onu da internetten yayınlarız. Doğru mu Hacı abi?